Herkese selam. Ceyhun Murič YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün misafirim Hüseyin.
Merhaba.
Erken erişim paketleri hesaba geldi. Birlikte paket açılımı yapacağız. 4600 FIFA point var. Bakalım bir şeyler çekecek miyiz? Ona göre kadroda şekillenecek. O zaman hiç beklemeden videoya geçelim. Ne düşünüyorsun kanka? Gelir mi bir şeyler?
Valla FIFA şu an biraz paketleri kıstı ama senin şansına güveniyorum.
Unuttum. Evet. Aha, board. Fransa, sol bek. Sol bek mi?
Ha.
Stoper değil miydi bu adam? Enteresan.
Hakikaten ha.
Theo diye bir... Theo'nun kardeşi gerçi de. Bir heyecan yaptım öyle.
Oğlum hakikaten o stoperdi bu adam.
Evet, stoperdi. Niye sol bek bilmiyorum. Evet, ikinci pakete geçiyoruz. Antonio.
Antonio.
Bu adam ayın oyuncusu seçildi. Görevi gelecek. Bir şey ümitli değilim de. Bakalım.
Ya bu şey.
Pırt. 40-50 Aha, gölge geldi. En azından iyidir. VL'de 5K.
Onlar kaçtan gidiyor? 5.
Şu an 3K falan galiba. Aha. Volkat. Kim bu?
Koulibaly.
Koulibaly. Nice nice. 30K falan galiba ama ya. Oğlum heyecan yaptım. Hiç beklemeden geliyor ya böyle patlıyor falan.
Aynen.
Enteresan. Güzel güzel. Ah, Koulibaly.
Speed'i geçen seneki aynısı mı? Pace'i.
Pace'i yükseldi. Ama şu adamın geri dönüşleri biraz hantal.
Yani dribbling biraz kötü onda.
O yüzden tercih edilmiyor.
Ama şu anki şeye göre bence yine iyi ya.
Şu an oyun başında oynanır ya.
Evet.
Bu kim ya? Amrabat mı? MDO. Usko.
Geldi. Geldi.
Hadi bakalım. Yok. Ford da yok. Laimer sandım. Değilmiş.
Schleimer.
Kanka bir iki tane sen aç istiyorsan. Al.
Ya ver tabii ki.
Hadi bol şans. Hüseyin bir Cristiano Ronaldo burası var ya yıkılır. Aha.
Ne diyorsun?
Walkout. Kim bu?
Mertens.
Ne Mertens, Insigne.
<laughs> Oo, Insigne evet.
Oğlum çok hızlı geldi ya. Bir heyecan yaptım. Güzel güzel. Napoli'den gidiyoruz bu arada ya. Bravo Hüseyin ya. Helal vallahi.
Şu arkada da bir tane paket kaldı, onu da açarsın. Hadi be aga ya.
Ne o? Münir.
Meunier. Hadi. Hadi bir walkout daha ver be. Hadi be. Sağlam bir şey ver.
Ya. Allah.
Mbabu verse bari İsviçre.
Seferovic.
Mbabu 25K falan da en son. Avcı geldi, güzel. Salih Uçan. Yok.
Evet.
Koyate.
Geldi.
Hadi. Yok. Board ver be kanka ya. Oo, Ansu Fati. Bu adam yine bir inform alırsa var ya durdurulamaz olur. <laughs> Atmaca geldi.
Atmaca geldi. Timber'ı gördün mü şeyini, pace'ini?
Kimin?
O defansın Timber.
Ha, yok, dikkat etmedim.
83.
Hadi bakalım. Yine yok. Bruma. Evet. Azaldı maalesef ki. Açmaya devam. Evet. Geliyor mu sizce? Bekliyorum. Hadi bir tane.
Bundan sonra geldi.
Son bir tane daha walkout ver. Çok zor bir ihtimal ama. Emil Forsberg. Geç abi.
Geldi.
Hadi bakalım. Bir daha açıyoruz. Yok.
Ay,
Taremi ne oğlum? İranlı mıdır nedir? <laughs> Canlı bomba. Daha kaldı. Hadi EA Sports yap bir güzellik daha. Yok. Nainggolan neydi be zamanında?
bu adam da işi hasta diye Belçika'da kalmış.
İtalya'da kaldı, sonra yine Belçika'ya geçti. İyileşti mi bilmiyorum vallahi. Sorunlu bir arkadaş. Bir ara en iyi box to box oyunculardan biriydi. Hadi bakalım. Walkout mı? Board? Sırbistan Tadic miydi bu?
Tadic. Nefret ediyorum bundan ya.
Dušan Tadic. Hafta içi Beşiktaş'ta sizin maçta zorluklar çıkarabilir. Teknik ama bayağı yavaş ama. Hadi EA Sports bir walkout daha be. Hadi be.
Evet.
Board.
Ward.
Arthur. Şöyle bir alevli meyve tabakları gibi dönsün. Carlos Vela var.
Böyle.
Yine Taremi geldi.
Yine board. Hadi be, para eden bir şey yok mu ya? Joel Matip 58 pace ne ya?
Matip.
Bir Joe Gomez at be bari.
Ne diyorsun ya?
Yükselir ama bence. Hadi.
Evet.
Walkout mı? Walkout kim?
Llorente.
Llorente! Llorente! <laughs> Çakak.
Çok iyi.
200K'sı var mı? Baksana şuna be. Allah aşkına.
Hemen bakıyorum.
Bakayım ben gerçi buradan bakayım. Llorente geldi be.
Çok iyi kart.
O 4K da para <laughs> verdi.
Çok iyi kart.
Of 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 of.
Joe Gomez 43.
O 130K teklif var. 131K. Bu adam yükselir mi ya?
Bence yükselme ihtimali çok yüksek. Şu an 133'e gidiyor.
Çünkü oyunun en iyi box to box kartlarından biri.
Evet.
Ama işte İspanya kullanılır mı yani?
Bence yeni baştan bence de beklet.
Biraz bekleteceğim ya. Çok iyi oldu be. Çok iyi oldu. Çok kadro çok güzel olacak. 130 o. Of 300 falan. Evet. Hadi EA Sports. Güzel bir board da olur artık. Delort mu? Laborde.
Labort.
Delort sandım ya. EA Sports son paketler. Jota sandım Nani.
Nani.
<laughs> 6 tane daha açacağız. Evet. Evet EA Sports. Baya cömert davrandı. Board. Uruguay.
Cavani.
Cavani. Güzel güzel. Arkasında bir şey olmuyor genelde ya bu paketin. En düşük paket olduğu için. İki tane bir nadir veriyordu galiba. Bir Walker. Son iki güzellik yapar mı? Bir güzellik daha yapar mı sence? Ha?
Bence son bir tane daha vermesi gerekiyor.
12K FIFA Points açtım. Bir tane bile walkout gelmedi biliyor musun? Ama Theo Hernandez de Valverde geldi. Bir de kim geldi satılabilir? Wan Bissaka geldi. Martial geldi. Evet. Hadi be. Eridik. İkone miydi bu? Aynen.
Come on.
Hadi be.
Bundan sonra ben açacağım.
Tamam sen aç.
Bu böyle olmayacak.
Oğlum bir Neymar falan Messi falan gelse ne olur ya. Görüyorum yani böyle de.
Kanka sanırım sana bir ikon gerekiyor.
Evet. Ama çok zor olduğunu biliyorum.
Al sana al sana al sana ikon.
Bayağı walkout verdi. Ben hiç bu kadar beklemiyordum. Delefo.
Ya ne ya.
Aç kalanları sen aç, sıkıntı yok.
Geçen sene daha ilk hafta ben ikon açtım ya. 2 sene üst üste hem de.
Ne açmıştın sen, unuttum ben valla.
Larsson.
Larsson.
2 sene üst üste Larsson açtım galiba ya. Aynen.
Valla 18'den beri FUT oynuyorum. Geçen sene şey geldi ilk defa ikon bana. Yashin Prime geldi. 800K falan ediyordu.
Benim 2020'de saymakla bitmiyor. <laughs> Saymakla bitmiyor yani bana gelen.
Senin paket şansını kimse sorgulayamaz zaten.
Bak son açma paketini sana bırakıyorum. Bunu son kez açıyorum.
Hadi walkout son.
Allah.
Şu küsuratı da 50 kuruş ver bari ya.
<laughs> Aynen ya, o ne 250 kaldı. Son paket.
Evet son. Son. Patla bir walkout daha be. Yok. İyi verdi bile ya. Ben beklemiyordum bu kadar. Rodriguez şeye gitti ya. Arabistan'a gitmedi mi? Katar'a mı ne gitti?
Evet. O güncelleme gelir zaten ona ya.
Bu paraylar ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Takip etmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.